Merhaba öğretmenim. Bu videoda uygulamamızdaki veli ve öğrenci görüşme formlarından bahsedeceğim. Uygulamamızın ana sayfasında aşağı kısma geldiğinizde rehberlik araçlarını göreceksiniz. Buna tıkladığınızda burada veli görüşme formları ve öğrenci görüşme formları diye iki tane butonumuz var. Bunlar ne işe yarar, mantığı nedir? Hemen kısaca bahsedeyim. Yıl içerisinde velilerimiz öğrenciler için okula ziyarete geliyorlar ve bu velilerle görüşme yapıyoruz. Bu görüşmeleri aslında tutanak altına almamız gerekiyor. Veya öğrencilerle özel görüşme yaptığımız zaman bir konuyla ilgili yine bunları tutanak altına almamız ve dosyamıza koymamız gerekiyor. Genellikle öğretmenlerimiz bunu yapmayı pek tercih etmiyorlar. Çünkü iş yoğunluğu, o derse yetişme çabası, o mesai arasında bunu yapmaya çok vakit olmuyor. Biz bunu hızlandırmak ve pratikleştirmek için bir modül geliştirdik. Nasıl kullanıyoruz? Mesela diyelim ki bir veliniz geldi ve öğle arası bir şekilde onunla görüşüyorsunuz veya teneffüste. Görüştükten sonra, veliniz gittikten sonra uygulamamıza girersiniz. Veli görüşme formları kısmına gelirsiniz. Görüşme ekle butonuna bastıktan sonra böyle bir form açılıyor. Burada veli adı, öğrenci adı, öğrenci sınıfı gibi kısımlar var. Bunları öncelikle dolduralım hemen hızlı bir şekilde. Veli adı e, Ahmet Yılmaz olsun. İsimler yine afaki, her videoda olduğu gibi. Öğrenci Mehmet Yılmaz olsun diyelim ki. Öğrencimizin sınıfı sınıfı e, beş A olsun. Şimdi burada e, şu kısımda görüşmenin şekli. Yüz yüze mi yaptık görüşmeyi, telefonla mı yaptık, bunu seçiyoruz. Aşağıda da şablonlarımız var ve burada görüşmenin konusuyla ilgili kısımlar var. Buranın da hemen mantığını size hızlıca anlatayım. Diyelim ki veli ile beraber veli geldi okula, yüz yüze görüştük. Telefonla olan görüşmeniz olursa bunun için de bir form oluşturabilirsiniz. Yüz yüze görüşmeyi seçtim. Sonrasında altta iki tane kutu var. Burada görüşmenin konusu ve görüşmenin içeriği var. Bunu isterseniz elle kendiniz detaylandırabilirsiniz. Devamsızlık konusuyla ilgili mesela görüştüğünüzü farz edin. Bunu bu şekilde yazabilirsiniz. Sonrasında da detayları buraya yazabilirsiniz. Öğrencinin durumuyla ilgili. Ya da size zaman kazandırmak için biz şöyle bir uygulama yaptık. Burada şablonlar ekledik. Şu kısımda görüyorsunuz. Şablon seçebilirsiniz diye bir yer var. Bu kısımdan tıkladığınız zaman devam durumu, ders başarısı veya başarısızlığı, disiplin problemi gibi burada seçenekler var. Bunlar genel cümlelerle kurulmuş şablonlardır. Örneğin devam durumu. Bunu tıkladığım zaman e, hemen aşağıya geleyim, görün. Devam durumu ile ilgili başlık buraya geldi ve burada e, ortalama bir görüşme şablonu var. Siz bunu okursunuz. Üzerine ekleyecekleriniz varsa veya silecekleriniz varsa düzenlemesini kendinize göre yaparsınız. Sonrasında bu formu kaydet dediğimiz zaman form kaydedilmiş oluyor. Görüşme tarihinde yanına yazıyor. Bunun hemen neden çıktısını almıyoruz da buraya kaydediyoruz? Çünkü dönem içerisinde bir sürü farklı görüşmeler yapabilirsiniz. Haliyle tek tek hemen çıktılarını almaya veya maile göndermeye gerek yok. Buraya siz görüşme ekledikçe buraya alta bunlar dizilecektir. Dönem sonunda veya sene sonunda ne zaman isterseniz bunları seçip buradan tikleyip ondan sonrasında şu üç noktamıza basıyorsunuz. Her zamanki gibi sağ üstte bulunan üç noktaya ve açılan menüde sil ve mailime gönder diye seçenekler var. Dönem sonunda bunları mailinize gönderdiğiniz zaman tek mail olarak bütün görüşme dosyalarını size gönderiyor. Yıl sonunda bunları aldıktan sonra da yeni yıla geçerken sil dediğinizde de bu görüşme formlarının hepsini temizlemiş oluyor. E, bu şekilde bir mantıkla işliyor bu. Aynı mantık öğrenci görüşme formlarında da var. Görüşme ekleyeceksiniz, formları dolduracaksınız, şablonunuzu seçeceksiniz ve sonrasında yine e, alt kısımda bulunan alt kısımda bulunan formu kaydet butonuna basacaksınız. Şuradaki formu kaydet butonuna bastıktan sonra yine aynı şekilde görüşme kayıt olacak. Dönem sonunda e, bunları mailinize alabilirsiniz. Tek bir mail olarak ve çıktılarını dosyanıza koyabilir veya idareye teslim edebilirsiniz. Bu şekilde pratik bir yöntem geliştirmiş bulunuyoruz. E, kullanmanızı tavsiye ederiz. İyi günler.